Şimdi bizim bebelere ara ara yeni güncellemeler yükleniyor ya. 1,5, 3,5, 4 yaş arasındaki bu dönemde diyelim karşı çıkma güncellemesi geliyor. 2 yaştan sonra hele konuşma becerisi de ilerledikçe hayır, git, sen git, seni sevmiyorum, yapmayacağım, yemeyeceğim, gitmeyeceğim, giymeyeceğim, uyumayacağım, söylemem. Benim oğlum bir de böyle eliyle sen git diye aduket de yapıyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Zor. Niye böyle oluyor? Çevresine, özellikle anne babasına ve özellikle annesine karşı çıkıyorlar. Aslında annesinden ayrışıyor ve yıkıcı yanını gösteriyor. Yani tüm bu süreçte annesinden ayrı birisi olduğunu, bir benliği, bir iradesi olduğunu keşfetmeye başlayacak. Bazen aslında kendi istediği bir şeydir. Sırf siz dediniz diye karşı çıkar. Ben bebek miyim böyle sen istiyorsun diye giyeceğim çizmemi? Hayır, çizmemi giymeyeceğim. İçinden böyle hayır demekle, karşı çıkmakla ilgili bir şeyler geliyor yani. Bu daha karmaşık haliyle ergenlikte de olacak. Şimdi benlik oluşturuyor. Ergenlikte de kimlik oluşturacak ama ergenliğe girmeyeyim şimdi. Çocuk der ki ha ben annemin parçası değilim. Ben hakikaten ayrı biri miyim? Bunu test eder, denemeler yapar. Benim ayrı bir iradem var. Var mı? İradesini ortaya koymaya çalışır. Bak annemin dediği değil de benim dediğim oldu. Benim ayrı bir iradem varmış der. Ama bir yandan da şüphe doludur. Hem özerk olma isteği var, ihtiyacı var. Ama aslında özerk olacak gücü de yok. <laughs> Garibimin kafası ve ruhsal dünyası oldukça karışıktır. Bu yüzden sizi de karıştırır. Onun kişiliğinin oya gibi işlenmeye devam ettiği çok önemli bir dönemdir. Psikoloji kuramlarında bu yaşlar ve bu çatışmalar anal dönem meseleleri olarak ele alınır. Erikson diye bir kuramcı da özerkliğe karşı utanç ve kuşku diye tanımlar. Çocuk hem özerk olma ihtiyacı ve çabası içindedir, hem de bundan utanç ve kuşku duyar. Onun bu duygusal karışıklığını böyle zor anlarında da çocuğunuzun yüz ifadesinde de yakalayabilirsiniz. Hem aa diye bazen ortalığı yıkıyor ama böyle kendisinden çok da emin değil yani. Onun yüz ifadesinde bazen yakalıyorum bunu. Bu bir dönemdir, geçicidir yani ve önemli bir dönemdir. Anne babası bu yıkıcılığı karşısında ne yapıyor? Onu karşılayabiliyorlar mı? Kapsayabiliyorlar mı? Onun bu yıkıcılığı karşısında yıkılıyorlar mı? Yani kişisel algılamayın. Sizi sinir etmek için, uyumsuz, huysuz bir kişiliği olduğu için, asi bir karakter olduğu için, bir türlü sözünü geçiremeyen bir ebeveyn olduğunuz için yapmıyor bunları. Aslında büyüdüğünde böyle yetişkin olduğunda hayır deme becerisinin, karar verme becerisinin, topluma uyumlu olabilme becerisinin, kendini savunma, böyle haksızlığa karşı çıkabilme becerisinin temellerini atmış oluyorsunuz. Önce bize hayır diyecekler, sınırlarını koruyacaklar, isteklerini ifade etmeyi öğrenecekler. Bizim yanımızda dışarıdaki dünyaya hazırlanacaklar. Peki çocuğa biz bu dönemde nasıl yaklaşsak? Diğer videoda devam edeyim. Benim çocuğum çok inatçı bir çocuk. Her şeyde biz çok inatlaşıyoruz. Her şey bir krize dönüyor evde diyorsanız inatlaşmak işteş bir fiil. İki tarafın da eylemini gerektiriyor. Çok inatlaşma varsa siz de inatlaşıyorsunuz demek ki. Sizin de tavırlarınızı, duygularınızı bir konuşmak gerekir. Önceki iki videomda anlattım, hani çocuğunuzun bu hayır demesinde bir sıkıntı yok. Daha büyük yaşta mesela ilkokul dönemindeyse ve hala sürekli inatlaşmanız varsa ilişkinize bakmak gerekir yani.
O yaşlarda böyle inatlaşmaların çok olması normal bir şey değil çünkü. Sizin hayırları nasıl karşıladığınız önemli. Bu yaşlardaki onların o karşı çıkışlarına peki nasıl yaklaşsak? Çok az sayıda hayır kullanın derim. Hayırları altınlarınız gibi düşünün. Kıymetli yani. Altın bozdururken bir düşünürüz hakikaten değiyor mu bozdurmamı diye. Yani bunu da öyle düşünün. Bir şeye hayır demeden önce hakikaten benim hayır demem gereken bir şey mi? Az sayıda kullanırsanız hayırlarınız daha etkili olur. Çok sık hayır diyorsanız buna bir bakın derim. Hayır o olmaz, hayır onu ver bakalım. Hayır bunu giyeceksin, hayır gideceğiz. Böyle sürekli bir hayır halindeyseniz çocuk yalama oluyor, sizi <laughs> dinlemiyor zaten her şeye hayır. Yani siz çok hayır demeyen biriyseniz ve prize yaklaştığında hayır dediğinizde çocuk bir duruyor yani peki hakikaten tehlikeli bir şey var diye. Ama siz her şeye hayırlar diyorsanız sizin hayırınız daha az etkili oluyor. O yüzden prize parmağını sokmaya, hayırınızı çok dinlemek istemeyebilir. Ve hayırlarınız esniyorsa, çocuğunuz direndiğinde, ağladığında evete dönüyorsa çocuğunuz da denemeler yapmaya devam eder. Çünkü sınırım ne onu anlamaya çalışır, keşfetmeye çalışır. Mesela bazı evlerde şöyle durumlar olur. Annesi yan odadan seslenir. Tamam artık hani süren doldu, televizyonu kapat der. Çocuk tamam anne der ama izlemeye devam eder. 5 dakika geçer, annesi der kapat televizyonu bak süren doldu der. Çocuk tamam anne dur kapatıyorum der ama kapatmaz. Böyle böyle birkaç diyalog olur. En son anne artık çıldırır. Kapat dedim televizyonu diye anne artık odaya girer. Çocuk hemen televizyonu kapatır. O evdeki kural şu, çocuk bunu anlamış. Annem çıldırana kadar televizyon seyretmeye devam edebilirim. Bu ikili yaşlarında hayırlarınız azsa ve kesinse, kurallarınız esnemiyorsa, netse, gerekli şekilde koyulduysa ve tutarlıysa siz 4 yaştan sonra da daha rahat edersiniz. Çünkü yaklaşık 4 yaşta çocuklar şunu anlarlar. Ben evet bu evdeyim, ayrı birisiyim ve benim gücüm var. Peki benim gücüm ne? Kuralları anladığım, kişileri tanıdığım, bu annem, babam, bu babaannem, bu yabancı, yok bunu tanımıyorum. Bu öğretmenim, sosyal çevresini tanır. Kurallar nerede geçerli, ne kadar uyulabilir ve benim gücüm nedir? Bu kuralları nasıl esnetebilirim? Bunun denemelerini yapar. Bu onun akıllı ve sağlıklı olduğunu da gösterir. Çocuklar izler ve bilirler. Mesela der ki anneannem eve gelince annem ona zaten bir şey diyemiyor. Anneannemin sözü daha çok geçerli. Anneannem bizim evdeyken kudurabilir. Annesinin kızacağı birçok davranışı yapar. Sonra anneannesi gittiği zaman çocuk hemen davranışlarını değiştirir. Annesinin kuralları geçerlidir çünkü artık gibi. Pazarda kendimi yerlere atarak ağlarsam annem onda bana kızıyor ama aslında etraftan utanıyor ve bana oyuncağı alıyor. İyi, bunu öğrendiğim iyi oldu. Bu taktik cebimde bulunsun der. Denemeler yapmaya devam eder. Sonra başka bir gün der ki ha yok bu taktik babama işlemiyor der. Böylece kimi nasıl kullanabilirim, kime neyi nasıl yaptırabilirim, bunun denemelerini hep yapar. İşte bu sürecin temellerini aslında bu 2 yaş sendromu dedikleri zamanlarda atmış oluyorsunuz. Bu yüzden ilerleyen yaşlarında da daha sağlıklı bir ilişki kurmanız için az sayıda hayır demenizi ve hayırlarınızda net durabilmenizi öneriyorum. Ama çocuğunuza hayır dediğinizde bir çatışma yaşayabileceğinize de hazır olun. Çatışmayı yönetebilmeniz de önemli. Yetişkinler için bile çoğu zaman reddedilmek kolay bir şey değildir. Bir çocuk için de öyle. Yemekten önce diyelim çikolata yemek istiyor ve siz buna hayır dediğinizde isteğini reddetmiş olacaksınız. Reddedilme karşısında insan birçok duygu yaşar. Buna kızar, Üzülür, hayal kırıklığı yaşar. Böyle anlarda mesela çocuğum irade kazanma döneminde hayır dedi ve ben de ona çikolatayı vereyim, böylece gücü olduğunu düşünsün de demeyeceğiz tabii ki. Onu korumak için yemekten önce çikolata vermeyeceğiz. Buna hayır dediğinizde net durmalısınız. Çikolata vermediğinizde aa işte kriz çıktı. Sakin ve dayanıklı şekilde karşısında kalabilmek önemli. Ona duygusunu tanıtabilirsiniz. Çikolatayı vermediğim için bana kızdın. İstediğim olmadığı zaman ben de kızıyorum. Kızdığım zaman mesela benim kaşlarım çatılıyor, kalbim hızlı hızlı çarpıyor, bağırmak istiyorum. Sende de öyle oldu sanırım. Baksana bana bağırıyorsun, vurmaya çalışıyorsun ama yok hayır, vurmana izin veremem diye tutabilirsiniz. Ona duygusunu tanıtabilirsiniz. Yani bak bu öfke duygusu ve sende böyle bir etkiye yol açıyor. Sen öfkelenince böyle davranıyorsun. Aslında öfkelenince böyle de davranabilirsin gibi duygusunu tanıtabilirsiniz. Bu duyguyu yaşamasına alan açabilirsiniz. Biraz kendisi de tanısın yani. Siz böyle tutarlı oldukça ve açıkladıkça zaman içinde bu duyguyu tanımayı ve bu duyguyla baş etmeyi de öğrenecek. Bu yaşlardaki hayırlarında en etkili ve eğlenceli çözüm oyuna çevirmek, yarışmaya çevirmek olabiliyor. Merdivenlerden çıkmak istemiyor. Benim eşim bu konuda daha başarılıdır ama işte önce zaten ben çıkacaktım falan diyor. Aa hayır işte ben çıkacağım diye zaten olay yarışmaya dönüyor. Böyle merdivenlerden kendisi çıkıyor gibi böyle oyunlara çevirebilirsiniz. Yaşı küçüldükçe dikkat süresi de daha kısa, zaten bunu biraz kullanabilirsiniz. Seçenek sunmak da çoğu zaman günü kurtarabiliyor. Bu seçenek sunma 2 yaş civarında sanırım daha etkili. Önceden bizim evde çok güzel işliyordu. Şimdi benim oğlum 3,5 yaşlarında ve o zaman söyle annem mi giydirsin babam mı giydirsin diyorum. Annem de giydirmesin babam da giydirmesin diyor. Bu seçenek sunma taktiği böyle 3 yaştan sonra pek işlememeye başladı. Ama olsun, ikili yaşlarda belki gününüzü kurtarır. Yine hala bazen işe yarıyor tabii de. Ve başka rollerden destekle gücünüzü toplayabilmenizi öneriyorum. Uf, anne olmaktan sıkıldım başlıklı bir video hazırlamıştım. Onu izleyebilirsiniz. Daha detaylı bahsediyorum. Kendinizi dinlendirin yani. Ve ben de hani o gün gerginsem mesela biraz daha böyle eşime bırakıyorum meseleyi. Bir ekip olabilmeniz, birbirinizi dinlendirebilmeniz de eğer mümkünse, imkanınız varsa bunu yapabilmeniz de etkili oluyor. Böyle böyle geçiyor yani günler. Hayırlısı olsun, kolay gelsin. Ben de sürecin içinden bir anne olarak size sevgilerimi gönderiyorum. Emin olun yalnız değilsiniz. Kolay olmadığını ve geçici olduğunu biliyorum.